Saadet Partisi grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Şerafettin Kılıç konuşacaklar.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerine grubumuz adına söz aldım. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri takip eden aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Bugün Dünya Çiftçiler Günü. Bu vesileyle bütün zorluklara rağmen ülkesi ve milleti için üretmekten geri durmayan cefakar çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü'nü tebrik ediyorum. Bugünün anlam ve önemi açısından baktığımızda verilmiş olan bu grup önerisini değerli bulduğumuzu ifade etmek istiyorum. Değerli milletvekilleri, gerek komisyonda gerekse de bizzat bu kürsüde sıklıkla ifade ettiğimiz bir husus vardır. Tarım bir milli güvenlik meselesidir. Türkiye'miz bir tarım ülkesidir ve tarımda hem kendisine yetebilecek hem de fazlasını ihraç ederek kalkınabilecek bir potansiyeli taşımaktadır. Ülkemiz üç tarafı denizlerle çevrili, dört bir yanında ise envai çeşit bakliyat, sebze ve meyvenin yetiştirilebileceği verimli topraklara sahip bir ülkedir. Bu zengin potansiyele rağmen çiftçimize, üreticimize ve gıda fiyatlarına şöyle bir bakınca çok acı bir tablo ile karşılaşıyoruz. Çiftçilerimiz feryat ediyor, gıda fiyatları cep yakıyor. Üretime yönelik adımların atılması gerektiği yerde ithalatla yaraya tuz basılıyor. Avrupa ve O E C D ülkeleri arasında gıda enflasyonunda birinci, dünya çapında ise gıda enflasyonunun en yüksek olduğu beşinci ülkesi konumundayız. Enflasyonu önleyebilmek için acilen milli bir tarım anlayışını tatbik etmek zorundayız. Milli tarım anlayışı ithalatı değil, her alanda üretimi ve ihracatı önceleyen bir tarım anlayışıdır. Milli tarım anlayışı temel ürünlerden tohumlara kadar her alanda dışa bağımlılığı ortadan kaldırmayı hedefleyen bir tarım anlayışıdır. Değerli milletvekilleri, çiftçilerimiz artan maliyetlerden dolayı ya üretimi durdurmak zorunda kalıyor ya da borçlanarak üretmeye çalışıyor. Çiftçilerimize kanunun belirlediği destekleri vermediğiniz gibi sel ve fırtına gibi afetler sonucunda zarar görünce de ne yazık ki zararlarını telafi etmiyorsunuz. Bakınız, bu yılın sadece ilk üç ayında faize harcanan miktar iki yüz elli milyar Türk lirası iken çiftçiye yapılan destek sadece yirmi dört milyar Türk lirası civarında kalmıştır.
Tarım sektörünün bankalara olan kredi borçları Mart
Buyurun tamamlayalım lütfen.
Tarım sektörünün bankalara olan kredi borçları Mart'ta önceki aya göre on dört virgül iki milyar lira daha artarak altı yüz elli bir virgül yedi milyar liraya yükseldi. Tarım sektörünün vadesinde ödeyemediği için bankaların takibi aldığı kredi borçları Mart sonunda iki nokta üç milyar liraya yaklaştı. Hayvan varlığımız hızla azalmaktadır. TÜİK'in verilerine göre Türkiye genelinde toplam büyük ve küçük baş hayvan sayısı iki bin yirmi birde yetmiş beş milyon beş yüz elli beş bin, iki bin yirmi ikide yetmiş üç milyon iki yüz seksen dokuz bin, iki bin yirmi üçte ise altmış sekiz milyon dokuz yüz kırk altı bin baş hayvan baş oldu. Ülkemizde tarım ve hayvancılığı bitirme noktasına getiren politikalardan artık vazgeçilmesini bekliyoruz. İthalat çözüm değildir, çözüm üretimi ülkemiz satında gerçekleştirebilmektir. Bu doğrultuda verilen grup
Teşekkürler Sayın Kılıç.